Evet Maşita, hangisini alıyorsun? Ne oldu? Bugün çocuklara yeni çıkan marshmallow'lu lolipop aldım. Bakalım görünce ne diyecekler. Ama çok şirinler bunlar ya. Çocuklar. Merhaba. Bilin bakalım size ne aldım.
Ne aldın? Marshmallow şekeri.
Aa, bu iş nereden bildin?
Ben de biliyordum.
Sen... Ha bir tane. Ha yeşil istiyor. Siz gördünüz mü bunları yoksa? Ben de sürpriz yaptığımı zannediyorum. İnanmıyorum. Çok komik. Neyse arkanıza yaslanın. Vereceğim size. Evet çocuklar. Ve ta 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 tam. Ne oluyor? Oturun yerinize. Öyle yok, yerinize oturun. Evet. Şimdi çocuklar ama iki tane beyaz, bir tane yeşil var. Ne yapacağız? Ne yapmamız lazım ya? Bence iki tane beyaz olduğu için iki tane kız var. Biri Maşita'nın olsun, biri Buğlem'in olsun beyazlardan. Yeşil de Muhammed'in olsun.
Ben mavi istiyorum.
Ama mavi bir tane var. Evet Maşita, hangisini alıyorsun? Ne oldu Buğlem? Ay Buğlem ağladı. Buğlem niçin ağlıyorsun?
Ben mavi istiyorum.
Sen mavi istiyorsun. Muhammed sen niye ağladın? Sen de mi yeşil istiyorsun? Ay ne yapacağız biz? Bir tane yeşil var, iki tane de beyaz var. Keşke hepsini yeşil alsaydım. Maşita, Buğlem'e yeşili verir misin?
Hayır. Ay anne.
Buğlem vermiyor.
Nene.
Muhammed de istiyor yeşili. Ne yapacağız biz? Nasıl anlaşacağız ya? Ama mecbur iki tane beyaz var, bir tane yeşil var. Yapacak bir şey yok. Maşita ben buldum. Sen en iyisi yeşili Muhammed'e ver. Şu iki beyazlar da biri senin, biri Buğliş'in olsun. Yapacak bir şey yok.
Ben de zaten şaka yapmıştım.
Şaka mı yaptın?
Evet.
O zaman yeşil Muhammed'in, beyazlardan da sen seç Buğliş.
Niye ağlıyorsun Buğlem? Ama mavi bir tane olduğu için Muhammed'e vermemiz lazım. Muhammed küçük, senle Maşita'ya da beyaz. Heh, Muhammed, biz bu maviyi alalım, ablan ağlıyor. Biz bunu ona verelim, sen beyazı ye. Olur mu?
Ana.
Tamam. Aferin Muhammed'e. Buliş. Sevin. Sevin. Yeşil Buliş'in oldu. Evet. Şu an herkes mutlu. Maşita. Kalan beyaz da kızımın. Tamam mı? Hepiniz mutlu musunuz?
Evet.
Oh be. Bu olayı çözdük. Hadi açın yiyin bari.
Yaşasın.